Evet dostlar, hep böyle akşam üzerleri çekim yapıyorduk. Şimdi böyle sabahtan başlayalım dedik. Ortadaki kekik. Önce bir kokusunu çektim içime. Böyle bonsai zeytin. Bonsailerle başladık. Şöyle. Evet, anneannemin balkonundan hiç eksik olmayan bu İzmir ipeği. Tırnak çiçeği derdi o. Halk arasında tabii isimleri değişiyor. Burada ektim. Bunlar yaz boyu açıyor. Kapsül veriyor. Şöyle şunun gibi. Evet. Bunların içinde tohumlar oluyor. Onları saklarsanız seneye daha da çok oluyor. Karanfiller. Evet. Bu sene bayağı karanfil modası var. Herhalde <clears throat> Yalova'da sırf karanfil yetiştiriyorlar bu yıl. Karanfillerim böyle burada. Ve Bodrum papatyası ve çeşme papatyalarıyla beraber şöyle bir askılı saksılara ektim. Şöyle bir şu renge bayılıyorum. Çok fena. Allah. Şöyle güllerimize bakalım. İthal gül. Evet. Boduray çiçeği miladını doldurdu, tohuma durdu. Evet, bu çok ilgimi çekmişti. Bir saksıda kaç renk var? Kasımpatının değişik bir türü. Bakın sarı, yeşil, eflatun. Tam seyirlik. <laughs> Çok güzel. Şep boylar. Kokusunu böyle içine çeke çeke çekim yapıyorum. Sardunyalar, dikenler tacı ve begonviller açmaya başladı. Bunların ikisini Teddy'den almıştım. Oraya gelmişti uygun bir fiyata. Şöyle bodur güller. Evet. En sevdiğim gül açıyor. Şunun güzelliğine bakın. Yeşil, pembe. İnsan seyretmelere doyamıyor. Burada renk renk.
Burayı sırf böyle acem halısı ektim. Yukarı kadar. Şurası kaktüs köşesi oldu. Böyle iyice açmış. Renge bakın. Evet, burada küçük bir kaynana dili var. Burada da Mart inciri. Meyve veren cinsi. Buraya da katır tırnağı deniliyor buna. Onu ektim. Güzel açıyor böyle iri şekilde. Şöyle geçelim. Gladioller burada bitmiş. Evet, iki farklı tür lavanta. Bakalım nasıl açacaklar. Burada papatyam var. Kaç yıllık böyle dalından artırdığım. Ve burada da ada begonvilim var. Bodurgüller, yer mineleri. Renklere bakın. Ve fırça çalısı. Baston model. Evet. Bu neydi? Aslan ağızları var burada. Gelelim baston gülüme. Şu renge bakın. Daha açar bu. Çok güzel kokuyor. Tarhın içinde öyle. Evet, süs domatesim. Bayağı verdi. İki tane var ondan. Sakız sardunya ve sukulentler. Güneş yansıma yapıyor. Evet, böyle bir şey yaptım ama beğenmedim. Bunu bozacağım büyük ihtimalle. Gerbera. Burayı sevdi galiba. Burada beş renki var. Burada çelikler yaptım. Bunlar tuttu büyük ihtimalle.
Evet, bahçe külü Mualla Hanım'dan. Şöyle fırça çalısına bu yakadan da bakalım. Arka taraftan. Glayöller. Şöyle bakalım. Yeni geliyor, yeni açacaklar. Burası da böyle papatya yeri, gazanyalar ve çileklerim. Tek tük açmaya başladılar. Bakın yabani çilek. Bahçe kulesi deniyor bunlara. Bayağı bir çilek alıyor. Tavşan kulağı. Kar yağdı gibi, kar yağmış gibi. Ben susayım. Siz konuşun. Su. Böyle aranjman yaptım. Şu anda ekranı görmeden çekiyorum. Çok kötü e, güneş parlıyor. Kampanula. Mavi çiçekleri. Yani ilkbaharın başından beri çiçekliydiler. Haftaya ya da ondan sonraki hafta budanacaklar. Tekrar çiçeklenecekler. Manzara böyle. Rüzgar gülüm devrildi. Hiç böyle arka tarafa gelmedik. Bak burada galalar var. Burada gene bir sukülent var değişik. Ee, aloe vera. Buz vurduk onu kışın. Tekrar geldi. Gene burada süsenler var. Gala çiçeği var. Yeni ektim. Gecenin kraliçesi. Bir gece açıyor ama efsane açıyor. Orada gene bakın. Yine Mualla Hanım'ı alacağım. Benim gülüm, sarmaşık gülüm deyip duruyor. İşte aynısı. Bu da aslında sarandı da biz budaya budaya onu körelttik. Isparta. Böyle arka bahçeye gidelim. Bayağı dağınık. İşte burada çileklik var.
Evet, saran limon çiçeklendi, inşallah verecek. Leş kaktüsleri var. Ekranı görmeden <laughs> çekiyorum resmen. Erik, can eriği. Şöyle manzarayla bitişi yapalım mı?